İspanya'da düzenlenen gastronomi fuarında kameralar etin uzmanı Cüneyt Asan'a çevrildi. Türk şefin kuzu etiyle yaptığı şovu davetliler pür dikkat izlediler. Ekibimiz hem Cüneyt Asan'ın hem fuar macerasını dinledi hem de lezzetli etin tüyolarını anladı.
Kuzu etine sarıldı, öptü, sevdi. Adeta aşk yaşadı. İspanya'daki gastronomi fuarı dünyaya nam salmış şefleri buluşturdu. Türkiye'de et deyince akla gelen ilk isimlerden olan Cüneyt Asan, Türkiye'yi temsil etmek için oradaydı. Cüneyt Asan özel şovuna başlamadan önce özel olarak Türkiye'den getirdiği kesilmiş kuzuya sarıldı, objektiflere poz verdi.
Ülkemizden oraya bir kuzu götürdük. Çünkü bizim kuzu dünyanın en iyi kuzusu, Trakya kuzusu dünyanın en iyi kuzusu. Ya bunları anlattıktan sonra insanların gözlerindeki ışığı görünce o benim zaten benim sevgilim gibi, benim aşkım gibi. Yani ben kendimi bir de baktım kuzuyla sarmaş dolaş. Dünyanın en büyük gastronomi organizasyonudur. San Sebastian Gastronomik Organizasyonu. Her yıl, bu yıl 18.si yapıldı. Bugüne kadar ülkemiz hiç katılamamıştı. Katılmak isteyip katılamamıştı. 18'ine biz katıldık. Konuk ülke olarak iki ülke vardı. Birisi Macarlardı, birisi de bizdik. Bize dediler ki Türklerin buraya katılması bizim için çok önemliydi. Çok büyük değer kattılar. En önemlisi 14 bin yılı ayağımıza getirdiler. Çok önemli. 14 bin yılı ayağımıza getirdiler. Bundan sonra Türklere daha sıkı fıkı olmalıyız. Onlara daha fazla görüşmeliyiz. Onları daha çok bu tip organizasyonlara çağırmalıyız. Çünkü onlardan öğrenecek çok şeyimiz var.
Fuarın en çok ilgi gören şeflerinden olan Cüneyt Asan, İstanbul'a döner dönmez ayağının tozuyla Star Haber için mutfağa girdi, eti doğru ve lezzetli pişirmenin püf noktalarını anlattı.
Bütün et parçaları aslında hayvanın dış kısmından çıkar ama bu kısım iç kısmından çıkıyor. Bu sırtın iç kısmı.
Etler lime lime kesilip hazırlandıktan sonra daha önce yoğun ateşte kızdırılmış saç tavalar masadaki yerini aldı.
Şimdi bunları bambaşka bir ruh haline adeta bir büyü yapacağız. Hop. Yes.
Pişirilecek etlerin haftalar öncesinden dinlendirilmesi işin püf noktası.
Etin gerçek anlamda lezzetli, yumuşak ve aromalı olabilmesi için mutlaka etin dinlenmesi gerekiyor. Dinlenmemiş bir et plastiğe benzer. Kemiğinin ve yağının üzerinde durur et. 0 derecede 75 derece nem oranı olan bir dolapta 28 gün dinlenir. Ancak bu şekilde enzimlerini parçalamaya başlıyor. Bu süre içinde et kanını kaybeder ama suyunu asla kaybetmez. Etimizi mühürlemiştik. Evet. Niye mühürledik biz bunları? Etin suyu içinde kalsın diye. Yani etin ruhu içinde kalsın diye. Aynı zamanda bu etleri çok pişirmek istemiyoruz.
Hırsız kaçtı, polis kovaladı.